Bumerang'da abi senin karakterin terasında bir <laughs> beraber söylediğimiz bir türkü vardı, hatırlıyor musun?
Aa, hatırlıyor musun? Aa, evet ya. O da doğaçlama.
Evet. Evet, doğaçlama senden çıkmıştı.
Evet, doğaçlamaydı.
Senden çıkmıştı.
Evet, yani benim işte yavuklumun adı Leyla. Ve terasta aslında yürüyoruz. İkimiz de gayet neşeliyiz. O sırada dedim ki ya burada şu Leyla türküsünü söylesek ne olur dedim. Kenan dedi ki hangi türkü abi dedi.
Ya Leyla etme bu nazı, gel barışalım babay kıysın nikah ey. Gel barışalım babay kıysın nikah ey.
Ya dedim bir Leyla.
Leyla'yı dağda söyledin abi. Orada şey, kuşlar bile yuva yapmışı söylemiştin. Leyla'yı dağda söylüyorduk.
Leyla'yı şeyde dağda...
Evet, nöbette, dağın başında, izinden önce.
Aa evet. Aa, iki tane söylemişiz.
Leyla'yı tek başına söylemiştin.
Doğru. Kuşlar yuva yapmış orada söyledik.
Yanık yanık. Sonra da Bozo'dan gidip izin alıyorduk.
Öbürünü dağda söyledik. Doğru. Evet ya.
Tedbirli kıyafet işte şeye iniyorduk, Leyla'nın köyüne.
Evet, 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 evet.
Orada da ağır bir mevzu konuşup
Evet doğru. Şimdi merak edecek herkes filmi bir daha seyredecek biliyorsun değil mi?
sonrasında <laughs> kuşlar bile yuva yapmışı söylemiştin.
<laughs> Deli yürek. Kuşlar bile yuva yapmış uyanman aman, aman aman.
Yuva oy aman aman, vay aman aman.
Bir kuş kadar olamadım vay aman aman, uyanman aman.
Olamadın oy aman aman, aman aman.
Aman aman vay aman aman, kuşlar bile yuva yapmış uyanman aman vay aman aman. Bir kuş kadar olamadım uyanman aman vay aman aman.
<laughs>
Kenan'ın tabii çok hoşuna gitmiş. Dedi ki abi lütfen bana hemen ezberletir misin? Beraber söyleyelim. Dedim ki çok güzel olacak bu. Hakikaten ezberledi hemen de. Beraber söyledik. Filmi seyrettiğinizde yani o türkü sahnelerinin hepsi doğaçlamadır aslında.
Evet, senden çıkmadır.
Evet.
Hakkını vermek lazım. Ezberledim. Sözleri ezberlemekte bir problem yok sevgili seyirciler ama yaşadığımız problem şuydu. Tabii o müziğin uygun bir şekilde tam notasında söylemek. Oktay'ın kulağı benden çok daha iyi olduğu için bir 3-4 take almıştık onu.
O kadar olacak canım, normal. O kadar normal.
Artık dördüncü de bana söylenmeye başlamıştı, hatırlıyor musun?
Bana da heavy metal söyletemezler mesela şimdi. Nasıl söyleyeyim yani?
<laughs> Ağzına sağlık.
Yani ben de onları beceremem. Teşekkür ederim.
Çok güzel günlerdi. Hakikaten burada da seyircilerimizle paylaşmak ayrı bir keyif.
Evet bence de. Bence de.
Bu da bize hatıra olarak kalacak abi.
Evet, evet. Evet.
Farkındasın değil mi?
Hakikaten öyle. Doğru.
Bu da bize hatıra kalacak.
Evet. Hakikaten doğru söylüyorsun.
Yıllar sonra izleyeceğiz.
Evet.